Sizlerle birlikte Car Parking'de arkadaşlar, ben tam video izlerken arkadaşlar gözüme bir şey takıldı arkadaşlar. Adam arkadaşlar şöyle kısıyor böyle. Geliyor böyle, geliyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. O hile bu arada arkadaşlar, ben bilmiyorum, belki olmayacak ama bir gideceğiz. Adam tam burayı işaretliyor. Burada 50 kere şey yapıyor böyle, basıyor like'a. Like'a bastıktan sonra itfaiyeye gidiyor. Like'a basıyor. Adamın 50 milyon, 5 milyon, 3 milyon coins'i oluyor. Bakalım biz de aynısını yapacağız bakalım. Orada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuz başlıyor. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım bu kadar daha tür içerikler gelsin mi? Car parking hileleri gelsin mi? Yorumlara yazın. Gelsin diyenler abone oluyor, gelmesin diyenler like atıyor. Ya da gelsin mi gelmesin diyenler de yorum yazıyor. Ama daha çok isteyenler de bildirimleri açıyor. Kısacası dik dong. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım gidiyoruz oraya şimdi. Ya yavaş ya, yavaş ya, yavaştır o ya. Yavaş ya araba arkadaş, burada Rex arkadaşlar, arabanın plakasını yaptım, nasıl olmuş? Bundan sonra size plakayı da göstereceğim, merak etmeyin, plakayı bilmeyenler vardır. İşte Ramazan ben çok video çekemedim, özür dilerim bunun için. Çok video atamadım. Şimdi kardeşimle birlikte bakalım o aynı yere gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda bakalım 5900 5000 mi yoksa yalan mı? Onu değil.
Eğer yalan değilse onları zıban diye ban atacağız inşallah. O belki büyük bir ihtimalle yalan ama bakalım gidiyoruz.
Yalan yani, o kadar da şey olmaz.
Gerçekten ya, o kadar da şey olamaz ki. Kusura bakmayın, benim frenler tutmadığı için de o yüzden. Evet gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar burada biz şirketteyiz. Şirkette oynuyoruz. Birazcık orada kasıyor gibi olabilir. Arkadaşlar bir dakika bekleteceğim sizi, bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Geliyorum. Camdan sesler. Efendim abi.
Ne oldu?
Ne bileyim babam bağırdı. Arkadaşlar geldim. Geldim geldim geldim. Ah. Devam bas.
Ben gazı hiç bırakmadım.
Basmadan gidiyorum.
Devam. Arkadaşlar şu sensörlerimizi yakalım. Lan lan. Lan oğlum lan. Adam akıllı sürün lan arabayı. Bas. Arkadaşlar size bu daha tür bunlar gelsin istiyorsanız tekrardan söylüyorum. Sinirlendiğinizi de biliyorum ama tekrardan söyleyeceğim. Başka da söylemeyeceğim. Söz. Kanalıma bu tür videolar gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açmayı unutmayın ve like da atın. Bu tür videolar gelsin Car Parking hayat hileleri. Ben belki ID'mi ben evet bir de PUBG videomuz var arkadaşlar.
Parking koşu.
PUBG'miz var. Roblox video, Roblox'ta Standoff oynayanlara bütün oynadığım oyunların ID'lerini bırakacağım. Kardeşim benim. Şöyle bak abone sayımız çok az. 3 aboneyiz ya. Ya lütfen ya. %85 izliyor. %4 de onu beğeniyor. Lütfen. Evet gidiyoruz oraya şimdi. Çık çık. Hop. Hadi bakayım ya. Neyse gidiyoruz. Yavaş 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 tamam. İyi.
Ne haber?
İyi. Ben 22,2 kilometre gittim bu arada. Arada sırada dur lan. Çocuğun çocuğu.
Ya lan. Salak ya. Of yol acayip uzun ha. Bitmiyor ya, bitmiyor.
Diyoruz arkadaşlar bakalım.
Sen geldin mi?
Daha gelmedim biz. Daha çok var.
Oo.
Sen geldin mi?
Sıfır
Yoldan çıkıyordum ha.
Yol sapma geri geri geri.
Aç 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 yolu aç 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 yolu aç yolu aç.
Gel.
Yolu açsana geri zekalı ya.
Bekle lan geri zekalı, yoldan sapma sapıyorsun. Yoldan sapmayayım bir salak yola basıyor. Sen haritaya baka baka mı gidiyorsun?
Yo. Ya evet ya arasında kaybediyorum yolumu, bakıyorum arada.
Ben var ya daha şimdi yoldan saptım.
Oğlum ben 210'a basmışım. Yavaş yavaş buradan döneceğiz, buradan döneceğiz. Sola.
Sen Kaç basıyor şu an Tarık?
Ben yavaşladığım için iki kere sağ sol yaptım. O yüzden. Ha, tekrar. Aa, o sefer çarp. O adamın bahsettiği, kastettiği yer burası büyük bir ihtimal. Ben geldim.
Kaç oldu?
Ben geldim.
Ananı bak yine saptım ya.
O adamın işaretlediği yere geldim ben.
Oğlum ne ara geldim ben de yol anasını satayım.
Şurası değil miydi ya şurası? Şu sağ taraf değil miydi kardeş?
Bu adam başlamak biliyorsun.
Allah Allah.
2-3 tane köpek almamız lazım. Niye? Diyor, abi mimar bu durmuyor. Diyor tam bir iki tane köpek kullanıyor, iki tane.
Aha buldum ben buldum.
Yemin olsun ben de geldim.
Kaç tane daha istiyor?
Vallahi geldim, billahi de geldim.
10 tane kapı var. Ha bir, yani 4 tane de 5 tane daha götürelim. Allah bu adam kullanıp bana şey yapacak sonra.
Geldi.
He, biliyorsun sen söylese burası dedim.
Abi burada Esam sandı tak tak taksi diye bir yer var. Gördün mü orayı?
Esam taksi ne lan?
Like.
Esam taksi diye bir şey yok oğlum burada.
Oğlum tam yanında taksi maksi yok mu? Lan yanlış yaptım.
Lan var.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kere burada yaptık. Tamam.
Tam taksici yanına geldi.
Ay burada bir tane tır var, görmedin mi?
Ha?
Tır var, tır bir tane.
He, gördüm.
Yanında arabayı park ediyorsun. Tırın tam solundaki yeşil kapı var ya. Tam oraya geliyorsun. Geldikten sonra 10 kere, 15 kere, 5 kere basıyorsun oraya. Ben şimdi tekrar gidiyorum. Allah'ım inşallah doğrudur ya. Tamam girdi böyle yaptı.
Arabadan iniyor muyuz?
İneceksin oğlum. İnmeden nasıl?
Kaç kere?
5 kere, 10 kere, 15 kere yap. Sen 10 kere yap bakayım. Ben 15 kere yaptım.
Vallahi ben saymıyorum şu anda.
Like bu arada biliyorsun değil mi? Like basacaksın. Like'a bak.
Tamam, basıyorum zaten.
Tamam. Dur. Şimdi itfaiyenin oraya. İtfaiyenin oradayım ben.
İtfaiye nerede?
Bekle, getir bana tabletini işaretleyeyim. Buna kaç kere basmıştı?
Abi!
Şimdi quitledim. İşaret doğrudu, doğru mu? Yalan lan.
Ne?
Yalanmış oğlum.
Sen... O benzinci nerede?
Ay benzinci diyor. İtfaiyeci nerede?
Arkadaşlar yalanmış. Bir sonraki videoda görüşürüz.
İtfaiyeci nerede?
Görüşürüz. Bye bye.
İtfaiye.